Gelin biraz. Yarbay Ünal Yağmurkaya, Asayiş Uluslararası Başta görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Valim. Sağ ol.
İftar yapalım istedik. Yılmaz Albayıma da çok teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Çünkü sizlerin fedakar, fedakarlığı, üstün görev anlayışı.
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey alemlerin yaratıcısı olan Ulu Rabbimiz, ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbi, bizleri kamil imandan ayırma. Allah'ım.
Osmaniye bölüm Kaç dört ay oldu. Evet.
Uzman Çavuş Murat Dönmez.
Bölgemizde huzur ve asayişi hep beraber tesis ediyoruz. Bu anlamda da Allah'a şükür ki beldemiz, vatandaşımız da üstün desteğiyle beraber tabiri caizse tam bir huzur beldesi. Yani bölgemizin batıdaki en ücra noktadan hiçbir farkı yok. Bunu sizler de zaten görev yaparken hissediyorsunuz. İnşallah bundan sonra çok daha güzel olacak. Çok daha asayiş anlamında zaten çok huzurluyuz ama yani rakamlarımız batıdaki rakamlardan da çok daha iyi olacak. Bu konuda hep beraber büyük bir uyum içerisinde de çalışıyoruz. Tabii böyle kolluk personeli deyince, üniformalı görevler deyince burada olmazsa olmaz bazı şeyler var. Disiplin, görev arkadaşlığı, takım ruhu, ekip ruhu, kardeşlik hukuku. O yüzden başta disipline asla taviz vermeden. Çünkü disiplin sizlerin işinizi kolaylaştırır, sizi başarıya götürür. Sizin aslarınızdan görmek istediğiniz saygıyı da size bir şekilde de temin eder. Ve başarıya da mutlaka götürür. Baş bir tarafta, alt bir tarafta, yan bir taraftaysa burada bir ahenk olmaz. Doğru mu?
E, uyumlu bir çalışma olmaz. Zaten Türk ordusunun, jandarmasının, polisinde en büyük özelliği, dünyaya en büyük yansıttığı özelliği de bu disiplinli bir ordu olmasıdır. Bu anlamda da biz en ufak bir şikayet duymuyoruz sizlerden de. Son derece memnunuz. Birbirinize sırtınızı verin. Ekip ruhu, ekibin paydaşı olmanın bilincine varın. Görevinizi size denmese bile illa her şey talimata tek tek söylenmeye gerek yok. Söylenmeyen şeyleri de iyi bir kamu görevlisi, iyi bir asker, iyi bir jandarma eğer talimat verildiyse onun yanında eklenmesi gereken bir şey varsa onu da kendisi de düşünebilir ya da ikaz edebilir amirlerini. E, bu anlamda da böyle ekip içerisinde görev anlayışımız üst seviyede inşallah hep beraber bundan sonra çalışmaya devam edelim. Ramazan ayındayız. Mübarek e, Ramazan ayındayız. Tabii oruçla beraber görev şartlarınız biraz daha zorlaşıyor ama sizler zaten e, bu zor şartlara fazlasıyla alışıksınız. Şu an Türkiye'nin hudut boylarında, değişik yörelerinde çok daha zorlu şartlarda arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, kardeşlerimiz görev yapıyor. Burası da zorlu bir coğrafya ama Allah'a şükür ki sizler bunun eğitimini aldınız. Hem mantık olarak hem fiziken zaten bu şartlarda hazırsınız. Ben tekrar Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Allah tuttuğunuz oruçları hepinizi kabul etsin. Birliğimizi, beraberliğimizi güçlü kılsın. İnşallah hiçbirinizin ayağına taş değmesin. Buradaki görevlerinizde büyük bir başarıyla, büyük bir içsel huzurla tamamlayın. İnşallah yeni yerlerinize kavuşun. Ülkemize, milletimize de değişik yerlerde hizmet etmeye devam edin. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah'ım senin vermiş olduğun rızıkla sahurumuzu yaptık. Senin vermiş olduğun rızıkla iftarımızı açıyoruz. Ya